Black Mesa araştırma tesisi içerisinde meydana gelen ve tesisin ağır hasar almasının yanı sıra Xen sınır dünyası ile tesis arasında yarıklar oluşmasına sebep olan kaza sonrasında tesis içerisinde ışınlanan Xen canlılarının hakimiyetini üstlenen Nihilant adındaki yarıkları doğal olarak oluşturabilecek kadar güce sahip olduğu bilinen varlığın Gordon Freeman tarafından faciayı durdurma amacıyla Xen içerisinde yok edilmesi sonucunda yayılan mikrodalga fırtınası ile Xen ile dünya arasında küresel çapta portal fırtınaları olarak adlandırılan fenomenler meydana gelmiştir. Zaman içerisinde dünya üzerinde yayılan sayısız devasa portal fırtınaları sebebiyle çok sayıda tehlikeli Xen yaşam formu dünya ve büyük şehirler üzerine ulaşmış ve neredeyse her yerde oluşan sayısız fırtına fenomenlerinin yaydığı süpersonik şok dalgaları ve benzeri bazı etkileri sebebiyle pek çok bina, köprü benzeri yapı ve insanlar ağır hasar almıştır. Süreç içerisinde pek çok hükümet zayıflamış ve acil durum ilan etmiştir. Black Mesa faciası sebebiyle dünya, Xen yaşam formları ve portal fırtınaları tarafından harabeye çevrilirken Xen üzerinde bulunan yarıklar sonrasında insanlık tarafından Combine adı verilecek olan ve kendilerine evrensel birlik adını veren sömürgeci bir imparatorluk tarafından fark edilir ve genişletilir. Combine güçleri dünya üzerinde Synth adı verilen biyomekanik yaşam formlarından oluşan köle savaşçı orduları ve daha pek çok üstün teknoloji ürünü yıkıcı silahlar ile saldırmaya başlamıştır. Savaş içerisinde insan medeniyeti tüm devletlerin askeri güçlerini birleştirmesiyle Combine güçlerine karşı direnmeye kalkmış ve hatta düşman ülkeler ve örgütler beraber savaşmak zorunda kalmıştır. Fakat insanlık yalnızca yedi saat gibi bir zaman içerisinde bozguna uğramış ve milyarlara ulaşan kayıplar verilmiştir. Ayrıca Half-Life Alyx içerisinde görülen dünya haritası üzerindeki detaya göre Amerika kıtası savaş içerisinde muhtemelen nükleer füze benzeri aşırı tahribat gücüne sahip Combine teknolojilerinin kullanılması sebebiyle tamamen haritadan silinmiştir. Savaş, Black Mesa araştırma tesisinin yöneticisi olan Wallace Breen'in bir şekilde Combine ile iletişime geçmesi sonrasında tüm dünya devletlerinin Combine'e teslimiyetini içeren bir anlaşmanın imzalanması ile son bulur. Doktor Wallace Breen ise sonrasında Combine'in dünya yöneticisi adı altındaki piyonu olarak göreve alınmıştır. Bu süreç içerisinde Wallace Breen eleştirmenler tarafından oportunizm ile suçlanmış ve sadece doğru zamanda doğru noktada yer aldığı için insanoğlunu sattığını belirtmişlerdir. Doğu Colorado Üniversitesi Siyaset Bilimi Başkanı David Runciman, yaşanılan olayları meşru bir demokratik yetkisi bulunmayan bir tercümanın darbe yapması olarak tanımlamıştır. Breen ise bu tam teslimiyeti son şans olarak nitelendirmektedir. Beni tanıyanlar politikacı olmadığımı biliyor. Ben bilim adamıyım. Elimizdeki veriler ve durumun doğası göz önünde bulundurulduğunda mümkün olan tek hareket yolunu seçtim demiştir. Wallace Breen'in başa geçmesi sonrasında Combine saldırıyı durdurmuş ve geriye kalan çok az sayıda insan ise Combine'in yönetimi altındaki yeni dünya düzeni içerisinde numaralarla isimlendirilen şehirler içerisinde toplanmıştır. Örneğin Şehir on yedi gibi. Gordon Freeman tüm bu süre içerisinde G-Man tarafından zamandan etkilenmeyecek halde uykuda tutulmaktaydı. Combine işgalinden uzun zaman sonrasında Half-Life ikinin ilk sahnesinde Merkez Üs Şehir on yedinin demiryolu ağı üzerinde G-Man tarafından uyandırılmaktadır ve direniş ekibini de arkasına alarak bir ayaklanma başlatmıştır. Fakat en başa dönecek olursak Black Mesa faciası insanlığa çok pahalıya patlamış ve tüm dünya yedi saat gibi kısa bir sürede işgal edilmiştir.
Rise and shine, Mister Freeman. Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until, well, let's just say your hour has come again. The right man in the wrong place can make all the difference in the world. So wake up, Mister Freeman. Wake up and smell the ashes.